Her şeyi Müge Anlı açıkladı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının ele aldığı Arife Gökçe kaybında şüpheli Sinan Sardoğan'ın yakalanmasının ardından oklar farklı yöne döndü. Müge Anlı, iki kişinin ifade için alındığını açıkladı. ATV ekranlarından seyirci karşısına çıkan Müge Anlı ile Tatlı Sert programının ele aldığı kayıp vakalarından biri olan Arife Gökçe, Tokat'ın bir beldesinden 17 Aralık günü kayıplara karışmıştı. O günden bugüne ortalarda olmayan Arife Gökçe'nin başına bir şey geldiğini düşünen eşi Fikri Gökçe ve oğulları soluğu Müge Anlı ile Tatlı Sert programında aldı. Programın sunucusu araştırmacı gazeteci Müge Anlı, konuya ilişkin tanıklara ulaşırken, aynı bölgede yaşayan Sinan Sardoğan'ın kayıp kadına cinsel içerikli mesajlar attığı ortaya çıkmıştı. Cinsel içerikli mesaj attığını kabul etmeyen Sinan Sardoğan'ı şikayet etmek için köydeki pek çok kadın Müge Anlı'yı aradı. Pek çok kadını taciz ettiği ortaya çıkan Sinan Sardoğan, Arife Gökçe kaybında da şüphelerin odağına oturdu. Öyle ki, sosyal medyada bu olayın adı, Sapık Sinan olarak anılmaya başlandı. Ancak Sinan Sardoğan, geçtiğimiz haftalarda bir çocuğa cinsel istismar yapma suçu nedeniyle tutuklandı. Tutuklanma sonrası ise, Arife Gökçe'nin kaybında ilginç olaylar ortaya çıkmaya başladı. Sinan Sardoğan'ın tutuklanmasının ardından olay farklı bir yöne kaydı. Durumu özetleyen Müge Anlı, Sinan tutuklandıktan sonra çok başka şeyler konuşulmaya başlandı köyde.